Video kesme işlemi. After Effects biz kullanıcılar video ayarlamaları bakımından çok fazla kolaylık sağlamaktadır. Çekmiş olduğumuz bir videoda istemediğimiz kısımları kesebiliriz veya belirli bir yerden kesip kısaltma işlemlerini gerçekleştirebiliriz. Bu işlem için Project, Project paneli altında e, bir video import edelim. Ardından bunu e, kompozisyon şeklinde açalım. Veya e, burada direkt e, kısa bir işlem yapacaksınız. E, bu video materyaline çift tıklayarak e, footage paneli altında açılmasını sağlayabilirsiniz. Buradan da yine işlemlerimizi gerçekleştirebiliyoruz. Footage panelini kapatıp e, bunu yeni bir kompozisyon şeklinde açalım. Şu şekilde. Ardından bu kesme işlemini başlayacak olursak e, ilk olarak timeline paneli altına gelelim. Burada e, kesecek olduğumuz kısmı e, ilk önce ayarlayalım buradan. Atıyorum on beş saniye ile yirmi beş saniye arası. Burada biz kesmek istiyoruz veya beş ile yirmi saniye arası. Bu saniyeleri ayarladıktan sonra gelelim. Mesela onuncu saniye ile yirmi olsun. Şimdi bunları e, ilk önce kısıtlayalım. E, timeline'ın sonunda e, var olan work area start, yani çalışma alanı başlangıç noktası. onuncu saniyeden itibaren başlayacak bu videomuz ve bitişi ise work area end e, kısıtlayıcısını şu şekilde yirminci saniye getirdiğimizde sadece on ile yirminci saniye arasını keseceğiz. Bu işlemi e, kısıtlama işlemini gerçekleştirdikten sonra e, bu kısıtlanmış alanda mouse ile sağ tıkladığımızda gördüğünüz gibi burada üç adet bir özellik e, gelecektir. Dilersek buradan e, trim e, comp to work area e, özelliğini tıklayarak yapabiliriz. Veya e, buradan sağ tıklama gerçekleştirmeden işte bu katman seçili durumdayken Composition e, paneli altına gelip yine buradan aynı seçeneğe e, tıklayarak bu işlemi uygulayabiliriz. Şuradan hemen sağ tıklayıp trim comp to work area dediğimizde gördüğünüz gibi bu e, kesilme işlemi, yani video kesme işlemi gerçekleşti. Bu şekilde de bunu e, yapabiliriz.